Sırtımdan büyük kalkmış gibi hissettim. Çok rahatladım. Merhabalar, ben Suna İçli. Benim şikayetim çoktu. Benim öncelikle dizlerim çok ağrıyordu. Dizlerimden ameliyat olmam gerekiyordu. Kaslarım da gitmişti. Kilodan dolayı dediler. Zayıflamam gerektiğini söylediler. Ben de bu mide ameliyatına karar verdim. doksan altı kilo vardım rahat. Yürüyüş yapamıyordum. Dizlerimin ağrısı, kaslarım. Çok böyle yataktan zor kalkıyordum kilodan dolayı. Ben burada yakında orada çalışıyordum yemekhanede. Birdenbire dedim gideceğim, Ahmet hocamla görüşeceğim. Ben bu kilolardan kurtulacağım dedim. İlk başta ayaklarımın ağrısı gitti, dizlerimin ağrısı geçti. Ondan sonra şeker sınırdaydı, kolesterol vardı, tansiyon belirtileri vardı artık. Yavaş yavaş hastalıklar çıkmaya başlamıştı bende. Astım, bronşit vardı. Bunlar beni hep rahatlattı. Dizlerim rahatladı, astımım, öksürüğüm gitti. Gece ben hiç uyuyamazdım öksürükten. Kitlenip kalıyordu dizim. Normal yürürken de, merdiven çıkarken de belim çok ağrıyordu. beş ay bitti, altıya girdi. doksan altı kilodan altmış sekize düştüm. Şu anda altmış sekizim. Sırtımdan büyük kalkmış gibi hissettim. Çok rahatladım. Yani kendimi çok hafif hissediyorum. Yani sırtımda boşu boşuna yük taşımışım ben. Benim çoluğum, çocuğum, damatlarım, torunlarım çok mutlu yani zayıf gördükçe, sağlığım yerine geldikçe ve gelinim de karar verdi olmaya. Ameliyat öncesi de sonrası da hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çok şükür elhamdülillah. Canım ne isterse onu yiyorum. Ama çok az yiyorum midem küçüldüğü için. Hiç korkmasınlar, olsunlar. Yani başka ilaç bağımlısı olmasınlar.